Bana bir masal anlat baba. İçinde balıkçı baba ve balıkçı babanın kızı olsun.
Akıllı kız olsun.
Çocuklar, burada çapa varsa yukarıda insanlar var demektir. Ne yapacağız?
İyi bir balıkçı her zaman çözüm üretmelidir.
Tutamayacağız.
Heh. Yeme benzeyen bir şey. Yeme benzeyen bir şey bulalım.
Düşünüyorum ben.
Heh. İp. Al bakalım.
Aa, Benekli duydu değil mi? Ne olacak baba böyle bağlayınca?
Şimdi anlatacağım sana. Okulda öğrettiler mi bağlamayı sana?
Ayakkabılarımı kendim bağlıyorum baba.
Aferin akıllı kızım. Bak görüyor musun? Oo, kocaman büyük bir yem oldu bu. Şimdi bunu böyle salladığımda balıklar bunu gerçekmiş gibi zannedip sonra yakalayacaklar ve biz de balıkları yakalayacağız.
Yaşasın! Ama kılçık, kılçık bu sefer göreceksin.
<laughs>
Bana şans veriyor musunuz? Ay ne oluyor acaba aşağıda?
Kızım, kızım bak, balıklar oltaya geldi.
Ha! Gel çek.